Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, Clash of Clans bölümümüzde, bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte 3 tane belediye binası 10 hesabımızda deli dolu yükseltmeler gerçekleştireceğiz. Abi baktım ki hesaplarda gayet güzel büyülü ögeler birikmiş. Dedim ki benim bunları bir an önce harcamam gerekiyor. Hemen videoya girdim. Güzel bir şekilde yükseltme videomuza giriş yaptık. Evet, öncelikle videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olarak izlemenizi ve bildirim zilini açmanızı çok çok rica ediyorum. Hemen yükseltmelerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle 5 tane inşaatçımız boş. Bu 5 inşaatçıyı öncelikle doldurmadan şöyle büyülü ögelerimize bu hesabımıza bir bakalım. Savaş kitabı, inşaat kitabı, büyü kitabı değil, karıştırdım. Savaş kitabı, İnşaat kitabı, her şeyin kitabı, altın iksir, kara iksir ürünü. Bütün ürünlerden abi birer tane var. Maşallah iyi biriktirmişiz. Ve 4 adet çekicimizden de mevcut. Şimdi elimizde tamı tamına 218 madalya var. Bir çekiç daha alabiliriz. Aynı zamanda harcamak üzere tamı tamına 5000 başkent madalyamız var ama alacak altın iksir, kara iksirimiz yok abi. <laughs> Evet, bu da güzeldi. Şimdi 5000'i burada zayi etmeyeceğim. Şuradan bunları al. Ana bunlar da bitti lan. <laughs> Evet, yapacak bir şey yok. Kötü bir girişle başladığımızı düşünüyorum. Şu an hiçbir şey yok abi. Evet, ne altın iksir, kara iksir ürünümüz var sonuç olarak. Ona bakalım.
Geldik ismi mazilerin ismi olan Majeste YTB9'a. Arkadaşlar biliyorsunuz önceden ismimiz Majeste'ydi. Biz Bilocan Gaming olarak değiştirmiş bulunmuştuk. Şimdi elimizde hatırı sayılı miktarda ganimet gayet güzel bir şekilde var. Ve şöyle büyülü ögelere baktığımız zaman burada da aynı şekilde kahraman kitabı dahilinde bir büyülü öge dizilimimiz var. Yine 4 tane çekicimiz 5 tane üründen de var. Kahraman kitabı, her şeyin kitabı ve savaş kitabımız elimizde mevcut. Burada savaş kitabı arkadaşlar 2 tane var. Buradan gelecek olan savaş kitabını almayı düşünüyorum. Duruma ve vaziyete bakılırsa bakalım büyücü, bomba, hava patlatıcı, hava, bomba, top, okçu bunlar kalmış. Bunu da belki iksir ürününü alabilirim diye düşünüyorum. Şimdi buradan da 265 madalyamız var. Buradan 2 tane çekiç alabiliyoruz. Öncelikle bir çekiçleri harcamak istiyorum. Abi 2 gün 17 saat buradan çıkmayabilir. Kraliçe 37-38'e gidiyor. 2 gün 17 saatte basmam. Şöyle inşaatçı iksirlerini kullanırım abi. 3 tane, 4 tane. Tamam, bunları bitiririm. Kraliçeyi bitiririz ufak bir yollu. Şimdi kraliçe zaten 38 oluyor. Biz krala yönelelim. Kraliçeyi yine arttırırız. Her halükarda kraliçe artar. Şimdi kahramanlar çekicini krala basacağım. Hatta bastım abi. 4 gün 10'da 18, 38 oldu. Bu sayede kralımıza bir seviye vermiş olduk. Şimdi kahramanlar çekicini verdik. Elimizde 73.000 kara iksir lazım. Kralla şu an işimiz yok abi. Tamam mı? Daha sonra geliyorum abi. Şöyle araştırma laboratuvarına. Araştırma laboratuvarım 13 saatlik bir süresi var. Araştırmaya geldim. 153 taş istiyor. Bitirirsem iş yaparım. Bitiremez. Bitirdim gitti. <laughs> Hiç acımayacağım. Abi şöyle benim araştırma iksiri yani 4 tane çekiçten var. Atıcıyı basabilirim. Tazıyı maxlayabilirim. Cadıyı maxlayabilirim. Atıcıyı 2 yapsam atıcıyı da maxlayabiliriz. 50 68 bin istiyor cadıya. Yani biz cadı yapsak cadıyla daha iyi saldırılar ortaya gelebilir mi? Atıcıyla, atıcıda da çok iyi geliyor ama atıcıyı Atıcıyı basmakla gitsin ya. Ama bundan iyisi Şam'da kaçsın. Boş ver. Büyüye gelecek olursak arkadaşlar, büyülerde de dondurma büyüsü mü 4 gün 6 saat, 1 gün 18 saat, 6 gün yıldırım, 6 gün şifa, 6 gün öfke, 6 6 6, 4 gün ve 1 gün. Yani bizim zamandan tasarruf etmemiz için yüksek ihtimalle ve yüksek ihtimalle şurada ya yıldırım ya da şifa büyüsünü kullanmamız gerekecek. Ben şansımı yıldırımdan yana kullanıp büyü kitabını, büyü çekicini yıldırıma bastım. Daha sonrasında bakıyorum abi elimizde ne vardı? Büyülü ögelere geldiğimiz zaman bir tane inşaat çekicimiz kaldı. İnşaat çekicini de şöyle geliyorum abi. Hızlı bir şekilde büyücü kulesine yapıştırdım. Yapıştırdım ve bitti. Evet, büyü çekicini de kullanmış olduk. Abi şöyle bakıyorum. Bizim elimizde yani bir tane savaş çekici alırım. Büyü çekici alsam mı onda kararsızım ama inşaat çekici alsam ganimetten tasarruf ederim. 6 gün inşa onu oraya eklemek yerine battıra battıra bir şey battıra bir şeyler deniyorum şu anda. Onu oradan alsam 6 gün, bunu buradan alsam en aşağı. Savunmalardan en aşağı kaç günü var? 2 milyon 600, 2 milyon fazla da yok. 2 milyon 600 var ve şöyle baktığım zaman bomba kulesini yükselttiğim zaman 3 gün 12 saat. Yani araştırmaya yönelmem daha mantıklı gelecek. Araştırmaya yönelmem daha mantıklı gelecek. Büyü çekicini alacağım. O yüzden. Evet, şimdi arkadaşlar büyü çekicimizi aldık. Şöyle geliyorum abi. Büyü çekici ile diğer taraftan baktığımızda şifayı bir maxlayalım. Gayet güzel. Şimdi Evet arkadaşlar, tombalacı hesabımıza geldik. Şimdi tombalacı hesabımızda da elimizden geldiğince yine güzel yükseltmeler yapmaya çalışacağız. Büyülü ögelere baktığımızda yine 4 tane çekiç. Burada sadece altın ürünümüz var. İnşaat kitabı, kahramanlar kitabı, her şeyin kitabı ve 4 çekicimizden de mevcut. Şimdi arkadaşlar 29. Burada hero'larımız biraz geride. Hero'larımız biraz geride olduğu için bizim de şöyle 545 taşımız var. Taşa biraz kayabiliriz. 30 ve 29 seviye hero'lar var. 79.000 kara iksirimiz var. Abi ben kraliçeye yöneleceğim. Kraliçeden şöyle bir gitmek istiyorum. Hatta öncelikle şöyle 63.000'e basıp bir kahramanlar kitabıyla bitirebilirim. Şöyle 60.000'e bastım. Kahramanlar kitabıyla bitirip ardından hız kesmeden bir de çekişle yapıştırıyorum. Şöyle 32. seviyeye getiriyorum. Daha sonrasında araştırma laboratuvarı nerede? Araştırma laboratuvarı. Bir gün 12 saatlik bir süremiz mevcut. Bunu her şeyin kitabıyla tabii ki de bitirmeyeceğim. Araştırmadan bu sefer iş yapamayacağız. Evet, ne yaptık? Burada en fazla altın isteyen havanımız var.
Şöyle çekiçle havanı bir bitirelim abi. Bakalım çekiç alabiliyor muyuz? Burada çekiç alamıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Daha sonrasında büyülü ögelere tekrardan geldim. Savaş. Bunu da harcamam gerekiyor. Çünkü elimde bir tane daha var. Burada toplamadık abi. Abi burada aslında iksir ürünü alsam daha mantıklı olur, biliyor musun? İksir ürünü almam çünkü benim ilerleyen zamanlardaki yükseltme videolarında iksir ürünü bana lazım olacak. Şuradan bunu, buradan bunu, buradan bunu, buradan bunu, buradan bunu altına çevir. Buradan da bunu elmasa çevir. <laughs> Altına değil elmasaydı orada. Şimdi tekrardan geliyorum abi. Şu anda elimizde altın ve iksir ürünümüz mevcut olmuş oldu. Her şeyin kitabı elimizde mevcut. Savaş kitabı ve büyü kitabını kullanamayacağız. Bu takdirde buradan da sadece inşaatçıları doldurmakla yetineceğiz arkadaşlar. Okçu kulesine bir seviye yapıştırdım. Max'a doğru gönderdim. Şurada bir okçu kulesi daha var. Onu da yapıştırıyorum. Daha sonra geliyorum abi. Bir okçu kulesi daha var. Onu da yapıştırıyorum. Abi okçu okçu üzerine okçu. Şimdi bir okçu kulesi daha var. Onu da yapıştırıyorum. Bir tane inşaatçım kaldı. Şimdi benim 8,5 milyon full depo tanusum, bir duvarım var. Onları bir aha. Tamam. Şimdi şurada bir altınım olacaktı. Tamam. 1 milyon altınım var. Buradan duvar basmaya yetecektir. Şuradan en azından 1 milyona kadar çıkarız. Şuradan da 45, 90. Tamam. Buradan da bu kadar aldık. Şimdi şunu ikisini birleştirelim. Evet abi. Şuradan da bunu basıyorum. Takviye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam. Burada fazla bastım duvarı. <laughs> Ana bir daha geldi. Bir daha geldi. Dur. Kaç para istiyordu bu? Takviyeden 2 milyon istiyor. Ben de buradan yok, buradan da basamıyoruz abi. Tamam. Bir dakika, buradan alabiliyoruz mu? Uf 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 uf. Ben bunu alayım da kaçmasın, sonra kaçıyor abi. 4 milyon oldu. Şimdi şuradan bir sıra seçtim, 2 milyon. Bir sıra buradan seçtim. Bir 2 milyon da buradan. Tamam abi, duvarlar bitti. Şöyle geliyorum abi. Bir tane 1,5 milyona basabiliyorum. O yüzden şöyle bir sıra seçtiğimde kaç para yapıyor? 3 milyon istiyor. Bas abi. Burada zaten savunma olacaktır. 300 bine top var. O 300 bine de top verdim. Şöyle geldim. Bunu da topladım. İşimiz bitti. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel bir yükseltme olduğunu da düşünüyorum. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.